İyi akşamlar dostlar. 4 Aralık 2025 Perşembe günü. Arkadaşlar Karanlık Oda'da neler oldu? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Biliyorsunuz ki Karanlık Oda saat 18'de 18.05 arasındaki 5 dakikalık seansa verilen isim olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi 5 dakikalık seansta maksimum %3 yükselebiliyor, maksimum da %3 düşebiliyor. Bunu belirttikten sonra şimdi 3 tane arkadaşlar bu 3 hissedeki adamlar veya insanlar veya hissedarlar bayram etmiş arkadaşlar. Düğün bayram etmişler gibi gözüküyor. Mercan %3 arkadaşlar. Zaten maksimum yukarı kadar çıkmış. Siven 2.48 ve İsfaç'ta %2 artış sergilemiş Karanlık Oda'da. Bunun dışına baktığımız zaman Çusan, Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Lidya Holding, Özge ve Çağdaş Cam da Karanlık Oda %1 üzerine değer kazanan hisseler olarak karşımıza çıkarken çakılan hissede sadece SMRVA gözüküyor %2,95. Arkasından Genil, Hürgaz, SMR Tek, Marka, Nugyo, Dagi, Koç MTVS, COM'de arkadaşlar %1 üzerine düşen hisse olarak karşımıza çıkıyor. Yani bir tane hisse çakılmış arkadaşlar, 3 tane hisse de zıplamış gözüküyor diyelim. Tabloyu şöyle aşağı doğru kaydıralım. Bu arada arkadaşlar hafta sonuna yayınlanacak listemi de izlemeyi unutmayın. Bunu tabii ki arkadaşlar pazar günü yayınlıyorum. Her pazar 3 hafta geçer listeyi yayınlıyorum. Bunu aşağıdaki katıl butonundan destek 3 üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız görebiliyor. Bunun dışında kendi hisselerinizin teknik analizini isterseniz haftada 2 hisse, 4 hisse, 6 hisse paketleri var. Katıl butonuna hemen tıkladığınız zaman bunlara da üye olabilirsiniz arkadaşlar. TikTok'tan da profil sayfamdan abone kısmından da abone olabilirsiniz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.